Çekime başlıyor. İşte öyle. Alıyormuş, kontrol ettik. Gayet güzel.
Her şey güzel ya.
Bebek getirmişler, sallıyorlar insanlar. Çok güzel olur ya bebek burada.
İleride tabii canım havası.
O kadar güzel ki hava.
Bak önümüze geldiler.
Oksijen. Evet. Ha.
İş yok.
Süper görüntü bence. Midye yemeyin diyor şey. Hani aç mı kalacağız diyen hanımlar diyor teyzeler. Doktor ya bayan.
Şey,
Onu yemiyor.
Nefise Karatay.
He. Midye yemeyin. Zaten yemiyoruz biz değil mi?
Nefise diyorum. Canan Karatay.
Canan Karatay.
Ne biçim isimler vardır ya.
Zaten Karatay deyince tamam dedim ben.
Karatay biliyorum.
Hı hı.
Canan. Nefise Karatay nereden çıktı ya?
Uydurma bol bize. <laughs>
İsim takıyoruz, devam ediyor.
İşte o kadar. Yani tutturuyorsun ya sen ona bak.
Karatay.
Kıyısından köşesinden tutturuyorsun.
Ondan sonra
Bitti. Ne olacak ki ondan sonra? Değil mi? Ben buldum işte. Falezler de çok güzel görünüyor burada. Antalya çok güzel yer ya. Yaşantısı da güzel. Mis gibi, tertemiz. Çok güzel. Bir de bu denizin bedava olması da çok güzel. Halk plajı olması güzel.
Orhan Veli'nin şiiri gibi. Su bedava, hava bedava, deniz bedava. Bir gün hava da bedava olacak. Su da bedava. Bedava.
Yani yaklaştı, merak etme.
Yani şimdi şöyle, dünya büyümüyor. Bir metrekare toprak büyümüyor. Hava da büyümüyor. Ama insanlar çoğalıyor.
Eksiliyor bir daha eksiliyor. Denizlere karışıyormuş ama.
Ne?
Toprak denizlere karışıyor.
Mecburen dünya da ihtiyarladıkça deniz, su yıpratıyor, alıyor.
Evet. Yıpratıyor, alıyor tabii.
Bir de suyun bu Antarktika'daki dengesi, o yani görülen oradaki iceberglerin erimesi,
Evet.
deniz sularının daha çoğalmasına sebep, yükselmesine sebep.
Yükselmesine neden.
Küresel ısınma dedikleri olay işte dünyanın iklimini
Küresel ısınma dedikleri değiştiriyor.
değiştiriyor. Dünyanın iklimini değiştiren de bizleriz. Teknoloji değiştiriyor.
Tabii ki bizleriz.
Güneş enerjileri,
Parfüm sıkıyoruz, ozon tabakasını deliyoruz.
parfümüne falan bırakın parfüm falan. Parfümden ziyade teknoloji, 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 egzoz gazı, tabii canım, egzoz gazları, teknoloji,
Orman yangınları bile neler ya. Evet. Teknoloji mi etkiliyor? Ha, egzoz gazlar tabii ki. Ha, teknolojinin alakası ne, ben onu anlamadım.
alakası olmaz olur mu? Havadan giden bir sürü akım var. Yani sen görebiliyor musun onu?
Ha, göremiyorum.
Sen bu ağaçları etkiliyor. Bu ağaçların kuruması dünyanın dengesini, yani bir ağaç demek çok şey demek. Aynı
Ha, kuruma dedin de balkondaki domatesime çok su vermişsin. Yaprakları sararmış.
kendine gelir.
Güneşe koydum kendine gelebilmesi için.
Güneş var.
Bir şey olmaz. Toprağa çeksin güneş diye koydum yani.
Şimdi
O bir müddet güneş alır. Gerisi gölgelenir yani, merak etme.
şöyle
Sürekli güneşi nerede görecek?
ektiğin çanakların altı delik olmadığı için
O yeni sistemler de delik değil mi?
delik değil. Yeni çanaklar delik de biber ektiği şeyler delik değil. Yani onları
Ama biberin birisi çok şahane olmuş. Ben biberi demedim, domatesi dedim.
biber suyu seviyor. Çiçekler.
Gene de çok verme bence. Acayip güzel olmuş biberin bir tanesi. Öyle yeşil güzel ki. Tomurcuklar da çok güzel çiçek açmış. Acayip güzel yani. İnşallah öyle devam eder. Domatesin bir tanesi de çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş.
Yavrusu da var.
5-6 tane yavrusu var galiba onun. Hem de iri iri olmuşlar. Sarkım domates oluyorlar onlar.
Zaten sarkı domates diyor.
He.
Ben o şeyden yok. Yani normal.
Soğanlarım da çıkmaya başlamış.
Sen balkonda o olmaz.
Normal domates olmaz dedim, değil mi?
O yerliler var da.
İşte bir sene yapamadım ya normal domatesi. Yetiştiremedim yani. Böceklendi, attım. Atmak zorunda kaldım.
Şimdi balkon bahçesi için.
He, şimdi balkon bahçecilik. Ben seviyorum ya öyle şeyleri. Şimdi Balkon bahçeciliğe çıkıyor.
Bu da çocuğu balkon bahçesi.
O da çocuğu zaten. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim.
Birden atladı şimdi. Soğuk birdenbire giremez.
Geri mi çıktı?
Yok, atladı yüzüyor. Dalga.
Atladığı daha iyi işte. Bir daha kız çocuğu giremedi ama. Cesaret edemedi. O yeşilli şortlu giremedi.
Giremez. Oraları duruyor.
Üniversite talebeleri bunlar. Bak burada okuyorlardır. Gelmişler.
Çocuğun gelin
Öyle mi? Peki bu gençler nereden geldi?
geçti.
Lise çocukları ama değil mi?
Lise.
Lise çocukları.
Lise üniversite olsa bile yani şöyle bir hava alalım diye gelmişler.
Daha küçükler. Hava alalım diye gelmişlerdir.
Burada küçük herhalde.
Evet evet. Bugün dersleri yoktur onların da ondan.
İmtihan çıkışı var.
Evet. Hani uygundur ona da ondan gelmişlerdir.
İmtihanlar devam ediyor. Devam ediyor. Haziran'ın 10'unda falan imtihanlar bitecek.
Biz de öyle hadi deyince yürüdük gelmedik ya kaç gündür niyetlenip duruyoruz.
Yani finaller var diyor. Finaller var.
Biz artık o işi bitirdik ya finalden minalden haberimiz yok.
Şey yok.
Yiğit'e de buradan selamlar. Yiğit'e, Hale'ye, Tuğba'ya, Selim'e.
Çek istersen şeyi.
Allah izin verirse.
Deniz paraşütü.
Yok ya çekmem.
Niye?
Onu oynatmak istemiyorum. Olduğu gibi alsın.
Deniz paraşütü çok güzel.
Ama çektim ya şuradayken. Aynısı. Bu farklıymış ama olsun. Çektim yani çekmedim diye. Feride'me, Levent'ime, 6 tane torunuma, Kaan'ıma, Eren'ime, hepsine de bol bol selamlar söylüyorum. 3 tane güzel kızıma, Ece'me, Eda'ma, Elif'ime.
Çekten motor da kendi motorlu ya.
Adam kendi bir kişilik ya, bu bir tane adam var.
Kendi motorlu biliyor musun?
Anladım anladım, kendinde zaten.
Bunu çeken yok ha. Bu çok değişik.
He he, evet. Bunun motoru kendinde evet.
Ha, motor kendi.
Şey gibi, helikopter gibi.
Ha. Hani var ya o kuşlarla uçan adam var ya, aynı onun gibi.
Çok güzel. Aynen aynen. Şekli de aynı, böcek şeklinde görüyor musun? Sanırsın böcek. İçinde mi o böceğin içinde mi oturuyor adam?
Arkasında motorla birlikte oturuyor. Arkasında motor var.
Açıkta değil adam. Bir şey kapalı bir yerde oturuyor adam.
Kapalı yer değil. Açıkta oturuyor.
Öyle mi? Öyle mi?
Arkasında motoru arkasında.
Böcek gibi bir yer görüyorum ben buradan.
Arkasında motoru var. Pervanesi var. Pervane dönüyor.
He. Levent at sesi çıkarmayı öğrenmiş. Haberin var mı dedesi? İyi yapıyor.
Nereden duymuş? Atları seviyor mu?
Annesi babası ata götürmüşler.
He.
Atları çok sevmiş. O hemen onların ses çıkarmalarını almış.
Kolay o da onun.
Öyle güzel çıkarıyor ki aklınca iyi yapıyor.
Allah.
Babası yayınlamış da.
Kazlarla uçan adamın şeyinden.
Kediler de bizim grubumuz vardı arkadaşlar. Orada yayınlamış baba. Çok şahane. Yüksekliği de güzel ha. Gayet güzel. Uçuşu çok. Yönünü kendi mi belirliyor?
Evet.
İstediği yere dönüyor.
Elektrikli var. Şeyler.
Yatlar gelirdi. Yatlar daha gelmemiş. Ha orada bir tane yelkenli var.
Orada iskele bir şey var. Liman oraya.
Limanda mı duruyor o?
Liman da büyük.
Yalnız şeyler gelmiş ya. Bu sene hiç, hiç görmedim ben bu seneye kadar.
Karavan.
Karavanı hiç görmedim. Bu sene karavancılık başlamış burada.
Karavanlar
Karavanlar gelmiş arkadaşlar. O kadar çok ki.
tabii oteller pahalandıkça karavan daha çoğalacak tabii.
Çoğalacak de. Aynen öyle.
Evet.
Karavan turizmi başlamış burada. Çok güzel. O da güzel.
O köpek nasıl avladı bana göre?
Köpek nasıl? Çektim zaten.
Yok ya.
Vallahi çektim. Çok tatlı annesi var onun ya. İçeriden bayan çıktı. Selamlaştık.
Ben de oradan geçtim.
He, ben de bilhassa oradan geçtim köpeğe şey etmek için.
Sana bir şey demedim.
Hayır hayır. Annesi çekti içeri onu.
Yok. Bana havlamıyor.
Ne?
Buna masayı sevmiyor.
Ha,
Masayı havlıyor. <laughs> Ya niye dedi bana kızıyor?
kendine yer kalmıyor.
Ha, bana niye kızıyor bu dedim de kadın gülerek dedi sana değil dedi. O masaya çok kızıyor dedi.
Bu masalarda yemek yiyorlar ya. Yemek yerken o yiyemiyor.
Vallahi bilmiyorum.
Ondan kızıyor.
Benim yanımda havlıyor, masayı tutmaya çalışıyor. Ben fark ettim.
Ben çektim sizi. Ben fark edemem o kadar. Ben de hususi oradan geçtim yani. Onları tanımak için.
Yok ya.
Konuştuk vallahi. Hususi geçtim ki konuşalım tanışalım diye.
35, plaka 35
Çok harika bir bayan. Beğendim yani. Alçak gönüllü güzelce.
yurdun insanı.
Evet evet sohbet ettik zaten.
Az alışınca kendisinden şey.
Oh mis gibi be ya.
Su, soğuğu
Bu kadar mı güzel olur? İnsan bu kadar mı huzurlu hisseder kendini? Mutlu hisseder. Gerçekten mutlu oldum. Bu ana getiren Allah'ıma şükürler olsun. Teşekkür ederim. Bugünleri gösteren Allah'ıma şükürler olsun.
iki tane sandalye daha aldım.
Baba yiğit götürüyor. Biz ikimiz birer taneyi zor götürüyoruz. Kaan'a vereceğim ki bunları ikisini de taşır, üçünü de taşır.
Şimdi kalitesine bak.
Salaklaşma.
<laughs> Salaklaşayım ya. Sandalye artık dikkatimi çekiyor devamlı sandalyeler.
İşte buldun ya.
Yani yok da kaliteye bakıyorum şimdi.
Eskiden o da yoktu. Kızını aldı işte. Daha ne istiyorsun ki? Ondan sonra kalite mi?
Ama şey
Tamam. Kız. Bensiz.
ha bak düdük çalıyor.
Ya anla işte.
Kemal Sunal.
<laughs>
Kemal Sunal düdük çalıyor.
Salak diyormuş. <laughs> Çok güzel ya bu.
Ne?
Bir tane kola şey aç da içelim hadi.
Ne uğraşıyor?
Şey aldın ya. Limonata be ya.
Ha.
Hadi oradan bardaktan bir tane ver de içeyim bana. Bir hizmet et göreyim bir. Hadi kocacığım.
Şey.
İnşallah kırılmamıştır bardak şey. Gerçek bardak değil ya. İdare eder be ya ver. İki tane birden içeyim. Benim olsun. İkisini de sen al.
Tamam. Ne ben?
Sen içmeyecek misin? Aç da bana bir tane ver. Tamam yeter. Teşekkür ederim. Ay süper yani. Harika. Oraya koyarsan ısınır.
Neredesin? Burası. Teyzemi sarsaydı.
Kimse yüzmek için gelmiyor. Ancak güneşlenmek için geliyor. Fark ediyor musun?
Evet. İçiyor, güneşleniyor.
He, yiyip içiyor, güneşleniyor. Zaten biz de o niyetle geldik. Biraz D vitamini alalım dedik.
Saat 4'e geliyor. 2'de çıkıyor. Bir saat geçmiş. Yarım saat. Yarım saatte gelse
Gelirken iğne vurdurduk ya, ondan biraz uzadı gelişi.
öyle gelişi uzamadan
O demir iğnesi mi vurdurduğumuz B12 mi?
yani
B12 mi?
demir iğnesi değil de abi içiyor.
Apolan demir mi?
İyi ya, onları yerine koyduk muydu o eksiklerimizi güzel olacak. Yani şikayetimiz kalmayacak.
Aylık var daha.
Aylık. Ondan sonra seneler mi geçecek yoksa? Aylıktan sonra bitiyor mu?
Aylık. 5 ay. Bunların farkı 5 ay.
5 ay mı bulunacağız? Tamam. Olsun olsun, ben varım yani. Yeter ki çözüm gelsin. Problem yok yani.
Tam iyiymiş.
He?
Tam iyiymiş. Tam pişmek iyiymiş.
İyi iyi, evet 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 evet, anladım. Yine o gidenler mi geliyor tekrar? Aynı kişiler mi, bunlar farklı mı?
Bu bir tek mi ya?
Tek mi o?
Benim
Ha, o tek gerçekten. Öbürü iki kişiydi değil mi? Yarış yaptı onlar gençler. Küçük küçük dalgalar da köpük köpük yapıyor. Ne güzel oluyor değil mi? Ama deniz çarşaf gibi yani. Çok güzel. Dağların şekli de gri. Çok hoş duruyor.
dağlar
Bulutların arasında gri.
şekli gri değil de
Gri gri.
görüntüsü görünüyor.
Çok, çok güzel. Ben onlardan hep insan şekli çıkartıyorum. Buluttan değil de alandan da. Çok güzel insan şekilleri oluyor. Şeye giderken, Gaziantep'e giderken tam Mustafa Kemal Atatürk ya dağda. Her gidişimde karşıma çıkar orada.
O şeyde de Ardahan'da da belli bir mevsimde o dağda şey olur.
Profili biliyor musun? Adana'yı geçtikten sonra hep çıkıyordu karşıma. Gaziantep'e giderken.
O dağda gölge çıkıyordu Ardahan'da.
Çok güzel o gölge. <coughs> Bu gölge değil bu. Bildiğin dağın şeyi.
Dağın silüeti öyle diyorsun.
Evet, dağın silüeti öyle. O gölge, evet, onu ben resmini gördüm. <coughs> Ama o süper bir şey ya. Gerçek Atatürk yani bu kadar olur. Ben resmini gördüm onu. Ardahan'da.
Kemal Sunal'lar
Buradan Ardahanlı bacıma da çok selam söylüyorum. Ben onu çok seviyorum. Öyle tatlı ki. Ay ben onu öperim, severim. Çok güzel bir tatlı.
diyor.
Ablam diye deli olur bana. Çok saygılı, çok. Arkadaşlar buradan sevdiğim bütün arkadaşlarıma selam söylüyorum. Onlar kendilerini bilir.
Meryem'in dediği gibi tek tek saymayayım diyor. Şimdi küser birini saysam öbürünü unutabilirim. Ben de aynı durumdayım. Onlar beni bilirler ne kadar sevdiğim onları. O sevdiklerim ben buradan selamlar söylüyorum onları öpüyorum bolca.
Ben bütün arkadaşlarıma selam.
Tamam, sesli söyle biraz.
Bütün arkadaşlarıma, sevdiğim dostlarıma selam olsun.
Çok güzel. Sevgiler, selamlar arkadaşlar.
Akdeniz'den selam olsun.
Aynen Antalya'dan. Konya altından arkadaşlar. Çok nezih bir ortam.